La Havle Ya Settar, Yine Taratula Tantana, Yar Seni Başımıza Kim Saldı gibi ilginç şarkılarla zirvedeydi. Bir keresinde acı çekmek için sevgilisinden ayrıldığını söyleyip ben mazoşistim demişti. Son verdim kalbimin işine, aklım ermedi gidişine şarkısıyla halen zihnimizde. İspanya'da, hatta Hollywood'da bile sinema deneyimleri yaşamıştı. Türk pop müziği ve Türk rock müziğine getirdiği renkli yelpazesiyle sadece şarkı söyleyen vokalistlerin aksine dönemin koşullarında bir ilki gerçekleştirerek dansçılarıyla çıkıp hem dans edip hem şarkı söylemişti. Alaturka gazino kültürüne rock müziğini getirmiş, sesiyle ve ilginç kıyafetleriyle dikkat çekmişti. Seyyal Taner bin dokuz yüz elli iki senesinde Şanlıurfa'da hayata merhaba dedi. Babası albaydı. Farsça'da her yüzyılda bir dünyanın etrafında bir tur atıp başka bir yere giden, yerinde hiç durmayan yıldız anlamına gelen Seyyal ismini vermişti ona. Seyyal Taner İstanbul'a taşındığında daha dört beş yaşlarındaydı. İlkokuldan mezun olduğu gibi Amerikan Kız Koleji'ne başladı. Hemen ardından İstanbul Devlet Konservatuarı'nda bale eğitimi aldı. Ailesinden gelen bir müzik yeteneği vardı aslında. bin dokuz yüz altmış beş yılında Şerif Yüzbaşıoğlu'ndan dersler almıştı. Sesi güzeldi, yetenekliydi, üstelik kendisi de çok güzel bir genç kızdı. Aynı yıl girdiği güzellik yarışmasında üçüncü olmayı başardı. Tüm bu emeklerin karşılığını birkaç yıl içinde alacaktı. Kanatgür Orkestrası'nda amatör olarak şarkı söylemeye başladı önce. Fark edilmesi çok gecikmeyecekti. bin dokuz yüz altmış altı yılında bu kez sinemadaydı. İlk filmi Hayati Hamzaoğlu ve Tamer Yiğit'in başrolde olduğu Anadolu Kanunu isimli filmdi. Sonrasında Kara Güneş, Aslan Bey, Ölümsüz Adam, Kanlı Öç gibi filmler için kamera karşısına geçti. Tabii filmler devam ederken konserler de devam ediyordu. İlginç makyajlarıyla, kostümleriyle metalciler gibiydi. Tarzıyla büyük ilgi görüyordu. yetmişli seneler onun için hızlı başladı. İstanbul'da bir konseri sırasında Los Bravos topluluğuyla tanıştı ve müziğe olan merakını gören topluluk üyeleri İspanya'ya döndükten sonra bir müzikalde rol alması için ona teklifte bulundular. Seyyal Taner cesur bir kadındı. Gözü karaydı, hiçbir şeyden korkmaz, her şeyin üstesinden gelebileceğini bilirdi. bin dokuz yüz altmış sekiz senesinde İspanya'ya gitti ve bu filmde oynadı. Film çalışması devam ederken bir film teklifi daha aldı. Bu teklifi de kabul etti. Sonrasında Türkiye'ye döndü. Birçok filmde vamp kadın rolleriyle karşımıza çıktı. Erotik furyanın zirve yaptığı senelerde o da pek çok meslektaşı gibi filmlerde rol aldı. Film yelpazesi oldukça genişti. Yetişkin filmi furyasına ayak uydurmasının yanı sıra Ömer Hayyam, Cengiz Han'ın Fedaisi, Hacı Murat'ın İntikamı, Karaoğlan Geliyor, Kalleşler gibi pek çok yapımda daha oynadı.
Seyyal Taner'in aşk hayatı da oldukça merak ediliyordu. Her zaman magazin basınının radarındaydı. Gazeteler, dergiler onu manşete taşıyordu. Magazin dünyasının göz bebeğiydi adeta. altmışlı yılların sonunda sinemaya ara verip Almanya'ya gitti. Orada Los Bravos topluluğunun gitaristi Peter Harold'la evlendi. bin dokuz yüz yetmiş senesinde Melanie isminde bir kızları oldu. Ancak bu büyük aşk bir buçuk yıl sonra sona erdi. Türkiye'ye döndü ve kariyerine kaldığı yerden devam etti. Emel Sayın'ın kadrosunda sahne almaya hazırlanıyordu. Neşet Ruacan Orkestrası'yla Seyhan Karabay ve Sedat Avcı eşliğinde sahneye çıktı. Repertuarı yabancı şarkılardan oluşuyordu. Kapanış içinse bir tane Türkçe şarkı çalışmıştı. Seyyal Taner'in ilk kez seslendirdiği bu şarkı Erkin Koray'ın Şaşkın isimli şarkısıydı. Sahne kıyafetleri Yıldırım Mayruk tarafından hazırlanmıştı. Sahnede Seyyal Taner'i izleyen Haldun Dormen, performansından dolayı sahnelere bir panter düştü yorumunu yapmıştı. bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde ilk plağı Tanrı Şahidimdir, Şimdi Sen Varsın'ı çıkardı. Aynı yıl Kısmet isimli filmde konuk sanatçı olarak yer aldı. İlk plağının ardından ikinci kırk beşliği Nene Hatun Yalnızlığı Bir de Bana Soru yayınladı. Fakat bu iki kırk beşlikle de beklediği başarıyı yakalayamadı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş beş olmuştu. Ali Kocatepe, İlhan İrem, Esmeray, Funda ve Ertan Anapa gibi isimlerle Antalya Festivali'ne katıldı. Parçalar Antalya'ya Koş ismiyle aynı yıl plak olarak yayınlandı. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde Lalezar Gazinosu'nda profesyonel olarak sahne almaya başladı. Bu yılın sonlarından itibaren Seyyal, Seyhan, Sedat üçlüsü olarak sahne çalışmalarına devam etti. bin dokuz yüz yetmiş altı senesinde üçüncü kırk beşliğini çıkardı. Son Verdim Kalbimin İşine Elveda ile beklediği başarıyı yakalamıştı. Bu plağın ardından Kalbimi Affettim Sarmaş Dolaş isimli kariyerindeki dördüncü plağı da piyasadaydı. Aynı yıl Çizmeli Kedi isimli filmde rol aldı. Seyyal Taner bu filmden sonra uzunca bir süre oyunculuktan uzak durdu. Yaptığı danslar, sahne şovları ve şarkılarıyla Türkiye'nin gündemindeydi. Üç tane altın plak ödülü aldı. Erol Evgin şarkılarıyla şaha kalkan Çiğdem Talu ile Melih Kibar ikilisi bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Seyyal Taner'e iki kırk beşlik hazırladı. Gülme Komşuna Seni Çok Özledim, diğeri ise Sorma Neydi O, Neden Gelmedindi. Tanınan, sevilen bir isim olmuştu. bin dokuz yüz yetmiş sekiz senesi boyunca İpucu Beşlisiyle hazırladığı İşte Yeni Bir Gün Daha Bugün İlkbahar adlı parçasıyla T R T'de çıktı karşımıza. bin dokuz yüz seksen bir senesinde Naciye adlı parçasıyla büyük bir çıkış yakaladı. Hemen ardından Ele Güne Karşı adlı parçasıyla yine T R T'deydi. T R T'den gördüğü boykottan dolayı bu parçaları plak olarak yayınlanmadı. Ele Güne Karşı bin dokuz yüz seksen dört senesinde Mazhar Fuat Özkan tarafından plak kaydına geçirildi. Naciye ise bin dokuz yüz seksen dört senesinde Ahu Tuğba'nın Taçsız Kraliçe adlı filminin müziği oldu. bin dokuz yüz seksen altı yılında sözü ve müziği Olcaytu Ahmet Tuğsuz'a ait Dünya isimli şarkıyla Eurovision Türkiye elemelerine Aysun Aslan Dans Grubu ile birlikte katıldı. Fakat Halley'i seslendiren Clips ve onlar aynı puanı aldı. Yarışmada iki birinci olduğundan jürinin oyu iki puan sayıldı. Jürinin kararı ise Halley şarkısından yanaydı. Yıllar sonra bin dokuz yüz seksen altı senesinde yeni bir albüm yaptı. Kaset olarak basıldı. Leyla isimli bu albümde sözleri Aysel Gürel'e ait Sen de Dans Et isimli şarkı hariç tüm şarkıların söz ve besteleri Olcaytu Ahmet Tuğsuz'a aitti. Ayrıca Seyyal Taner, Naciye ve Dünya isimli şarkılarını da farklı versiyonlarla ilk kez bu albümde yayınlamıştı. seksen yedi yılında Eurovision Şarkı Yarışması Türkiye elemelerine Şarkım Sevgi Üstüne adlı parçayla Lokomotif Müzik Grubu ile katıldı. Yarışmada sonuncu oldu. Fakat seneler sonra Eurovision'un ellinci yıl galasında Unutulmaz Danslar bölümünde Şarkım Sevgi Üstüne'den kısa bir kesit izleyiciye sunuldu. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Nanay adlı albümle müzik dünyasına döndü. Bu albüm dinleyicilerden tam not aldı. Orhan Atasoy'un Gemiler klibinde rol almıştı. Nanay şarkısının İngilizce versiyonunu televizyon programlarında okumasına rağmen bu versiyonu albümde yer almamıştı. bin dokuz yüz doksan senesinde profesyonel sahne çalışmalarına son verdi. Vaktinin çoğunu Bodrum'da geçirmeye çalışıyordu. doksan bir yılında Alladı Pulladı albümüyle tekrar gündeme geldi. Şiirimin Dili şarkısıyla konuşulmasının yanında albümdeki beste çalışmalarıyla başka bir sanatçı yönünü daha ortaya koydu. Albümün satışı bir milyonu geçtiği için altın kaset ödülüne layık görüldü. doksan üç yılında Geliyorum adlı bir albüm daha yayınladı. Eski halinden hiçbir şey kaybetmemişti. Geliyorum şarkısını Galatasaray Futbol Kulübü için uyarlayarak tekrar söyledi. Bu şarkı tribünlerde marş oldu. Eski şarkıları tekrar basılmaya başladı. Eski şarkılar ilgi görünce eski kırk beşliklerinden oluşan derleme bir albüm yapıldı. iki bin iki yılında Seyyalname isimli albümüyle müziğe kaldığı yerden devam etti. iki bin beş senesinde doksan üçte çıkan Kalbimi Affettim isimli toplama albümün C D'ye aktarılmış basımı olan En İyilerle Seyyal Taner adıyla çıkardı.
iki bin altı senesinde Evlerinin Önü Boyalı Direk adlı parçayı coverladı fakat yayınlamadı. iki bin yedide En İyilerle Seyyal Taner iki Naciye adlı albümleri yayınladı. Şarkılarını plaklardan dijital ortama aktardı. iki bin yedide rock grubu Zakkum'un ilk albümleri Zehri Zakkum'da Erkek Adamsın isimli şarkıda düet yaptı. Şimdiye dek birçok ödüle layık görüldü. Sanatçıya bugüne kadar vokalistlik yapan bazı isimler arasında Candan Erçetin, İzel, Özlem Tekin, Sertab Erener, Harun Kolçak gibi pek çok ünlü isim var. yetmiş altı yılında ara verdiği oyunculuk kariyerine iki bin iki yılında Erkan Can, Şevket Çoruh gibi oyuncuların yer aldığı Azat dizisiyle döndü. Sonrasında İstanbul Şahidimdir ve Maçolar adlı yapımlarda rol aldı. Sonrasında Handan Öztürk'ün yönetmenliğini yaptığı Bana Git De filminde oynadı. Enerjisinden ve güzelliğinden bir şey kaybetmeyen Seyyal Taner'e hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.